Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Ee, E S P otuz ikiden şey yine ThingsBoard'a veri atalım. Ama bu sefer M Q T T'yi kullanalım. Ee, Wi-Fi kütüphanesini kullanacağım. İşte kendi ağıma bağlandım. Bağlanıyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Ee, PubSub Client. Bunu şu Arduino'da göstermek istiyorum. Bakın bu Tools kısmından e, Manage Libraries'e gelirseniz, açayım tekrar. Bakın burada PubSub e, yazıyor. Hemen hangisi olduğunu ben de bulayım. Şöyle bir daha bir aratayım. Acaba kurduğum için mi gözükmüyor? Aşağıya biraz daha bakayım. Evet, şu Nick O'Leary. E, bunu yazdığı kütüphaneyi kullandım ben. Ha, başka kütüphaneler de olabilir. Onlar da çalışabilir. E, denemek lazım ama bu kütüphane çalıştı. Ben şu şey üzerinden örneğimi anlatayım size. E, kendi Wi-Fi ağıma ve şifresini direkt bağlandım. Burada e, Cloud'daki I P'm zaten e, bunu çok defa kullandık. Portumuz, I P'miz aynı. E, token bir tane device oluşturmuştuk. Bu device için bir token almıştık. Onu e, zaten daha önce de örnekler yaptık. Bir de hangi e, şey e, topic'e e, veri yollayacağımızı burada gösteriyoruz. Sonra tabii Wi-Fi bağlantısını için bir e, nesne alıyoruz burada. Nesneleri nesne çoğaltıyoruz. Setup'ta, void setup'ta bu e, Arduino ilk çalıştığı zaman sadece bir kere çalıştı. Yani ilk enerji ve programı yükledikten sonra ilk çalışma aşamasında setup çalışır. Sonra loop'a girer. E, döngüde çalışır. Serial begin bu e, bizim e, ter, bizim terminal, yani şurası. Şurada Tools, işte Serial Monitor, birazdan geleceğim oraya. Serial Monitor kısmında e, seri haberleşme monitöründen e, yani veri gitti mi gitmedi mi ya da bazı e, şeyler, yazıları yazabileceğimiz, açıklamaları yapabileceğimiz bir kısım. E, S S I D ve şifreyle bağlandık, bağlanıyoruz. Wi-Fi ağına bağlanıyor diye bir e, uyarı veriyor. Tabii Wi-Fi status e, eğer bağlıysa, zaten bağlı değilse, şu anda burada bağlı değilse diyor. Ekran nokta yazmaya devam eder. Eğer bu döngüden bağlantı gerçekleşirse bu döngüden çıkar. Döngüden çıkınca da bağlandı deyip ondan sonra da e, bu tabii ilk önce Wi-Fi bağlantısı. Sonra e, client, yani daha doğrusu şuradan göstereyim size. E, PubSub yani e, M Q T T'nin client'ına bağlantısı gerçekleştireceğiz. Burada Burada e, servers ve portumuz belli. Ondan sonra burada bir yine döngüye sokuyoruz. İşte M Q T T sunucusuna bağlanıyor. İlk önce ekrana bunu yazdırıyoruz döngünün içinde. Eğer bağlantı e, sağlanmamışsa ilk önce bunu denemeye devam edecek. Onu yapacak. E, bağlantı işte bağlantı için şurada şu bağlantı var mı? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bağlantı var mı? Yok mu? Yani bağlantı varsa bir, yoksa sıfır döner. Sıfır dönerse else'i çalıştırır. Bağlantı hatası verir. Bağlantı varsa da bağlantı başarılı e, der. Ondan sonra bu setup kısmından çıkmış oluruz. Yani ilk önce Wi-Fi bağlantısı, ondan sonra da M Q T T sunucusuyla bağlantı gerçekleştiriliyor. Sonra bir e, döngümüz var tabii ki. Bu döngüde client connected. Yani client connected ne demek? Bağlantı var mı yok mu? Bağlantı yoksa yeniden bağlantı sağla. Yeniden bağlantının fonksiyonu burada. İlk önce ona bakalım. Yeniden bağlantı fonksiyonu çağırdığında bağlantı yoksa serial print, yani ekrana M Q T T sunucusuna tekrar bağlanıyor diye bir yazı geliyor. Eğer e, bu ekrana yazıldıktan sonra yine bağlantı varsa zaten şurada bu bir dönüyor. Client connect işte bu e, kısımda bir ise bağlantı sağlandı. Yeniden bağlantı sağlamış oluyor tabii bu arada. Çünkü bu setup kısmı değil, loop kısmında yeniden bağlantı olmuş olacak. E, eğer bağlantı yoksa zaten bağlantı hatası deyip e, delay ile tekrar bir iki saniye sonra döngünün içinde e, tekrar bağlanmaya çalışacak. Zaten fonksiyon adı da tekrar bağlantı fonksiyonu. Ondan sonra e, şöyle o kısmı açarsak eğer bu buradaki döngünün içinden çıkıp bağlantı sağlayabilirsek e, bir döngü oluşturuyoruz. Bu aslında şeyle ilgili. M Q T T'nin hani karşılıklı haberleşme gerçekleşmesiyle ilgili bir e, loop manasına geliyor. Yani buradaki loop'tan farklı bir şey bu. E, ondan sonra ben sadece şöyle bir uygulama olsun istedim. Ha, bu sefer pressure diye bir, iki, üç, üç tane farklı e, verinin olduğu bir payload oluşturdum. Yani datamızın olduğu kısmı oluşturdum. Sonra da bunu publish ettim. Yani e, sunucuya gönderdim. Tabii topic'i bilmemiz lazım. Topic'ten sonra da e, payload'u basmamız lazım. Burada tabii bir formatla ilgili bir şey var. Yani bu e, gönderilen e, verinin formatlanması ile ilgili bir durum var. E, bunları de, dediğim gibi detaylı bir şekilde e, amacım e, incelemek değil. Yani C kodu yazmak da değil amacım. Amacım e, olabildiğince ThingsBoard'a bağlantı çeşitlerini anlatmak. İşte Python'la anlattık. E, M Q T T Explorer'la anlattım. E, Şu anda işte Arduino ile anlattım. Yani çeşitliliği arttırıp yani ThingsBoard'la ilgili e, hangi bağlantıların sağlanabileceğini göstermek. Zaten e, tabii ki e, yazdığımız kodlar çok yeterli değil. Ha, sadece örnektir. Ama e, haberleşmenin kurulması, ThingsBoard'un ne olduğunu anlamak açısından bence e, güzel. E, devam edelim. Client'ı publish ettik. Topic'e, belli bir topic'e bu payload'u, yani bu veriyi gönderdik. Ondan sonra ekrana veri gönderildi dedikten sonra beş saniye sonra tekrar bağlantı yapacağız. O yüzden şimdi e, ben bunu olduğu gibi şeyde kopyaladım. Alalım. Bakın bunu olduğu gibi kopyalayalım. Tekrar kopyalayalım. Şöyle boşlukları bir silelim. Derli toplu hale getirmeye çalışalım. Tamam, bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu e, E S P otuz ikiye yükleyelim. Biraz zaman alabilir. E, gerçi çok şey de sürmüyor ama bazen bağlantı problemleri yaşamazsak, biraz önce yükledim. E, çok uzun sürmese de e, çalışacağına inanıyorum. Çünkü biraz önce test ettim dediğim gibi. İşte buradan ayarları ben e, bu arada şunu, benim kullandığım modül gerçekten bu E S P'lerde böyle bir e, doğru board'u seçmek e, bir mesele, bir sıkıntı. Tabii portları da e, hani şeyden buluyorsunuz, aygıt yöneticisinden. Şöyle göstereyim size. Aygıt yöneticisine geldikten sonra bağlantı noktalarında zaten şu Silicon Labs şey C P yirmi bir ile başlayan bunun on beş olduğunu biliyorum. Ben ayarlarımı ona göre yaptım. Ama şu iki kısmı e, hani şeyi bulmak kolay, portu bulmak kolay ama şu board'u bazen bulmak sıkıntı oluyor. O yüzden bazen deneme yanılma yapıyorum. Bazen e, tabii e, forumlardan araştırıyorum ya da işte bulabildiğim ne, ne kaynak olursa kullanmaya çalışıyorum. Şimdi gelelim e, şeye, seri monitöre. Seri monitörde bakın, aslında şöyle yapayım. Üzerinde bir reset tuşu var E S P otuz ikinin. Onu göremiyorsunuz, göremeyeceksiniz belki ama e, ben şu anda bastığımda en azından anlayacaksınız yeniden başı, basıldığını. Bakın, Wi-Fi'ye bağlanıyor.
Bağlan M Q T T bağlantısı başarılı. Pressure bir, iki, üç. üç tane bu sefer pressure değeri e, gönderdim. Bunlar dediğim gibi rastgele de olabilirdi. Sizin e, yani E S P otuz ikinin analog kanallarına bağlanmış basınç sensörleri de olabilirdi. Tabii çok çeşitli senaryo olabilir ama fark etmiyor. Yani şu açıdan, şu noktada fark etmiyor. E, biz veri gönderme tarafına odaklanıyoruz. E, yani mantık olarak hemen hemen aynı. Şimdi gelelim ThingsBoard'a. ThingsBoard'da da ben işte şu mesela şu üçünü bir kere de silmeye çalışalım. Mesela silelim. Gönderdikten sonra bakın bir, iki, üç hemen geri oluştu. Yani bu pressure aslında sürekli veri geliyor. Tabii de veri hani rastgele bir e, değer üretmiş olsak o değişimi de görecektik. E, artık onu siz yaparsınız. Ama üç tane e, verimiz, pressure değerimiz nereden geliyor? Artık bir E S P otuz ikiden nasıl geliyor? M Q T T aracılığıyla geliyor.